Merhaba Balık burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar. iki bin yirmi üç yılının gökyüzü gündeminin size olan etkilerine değiniyor olacağım bu videomda. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz iki bin yirmi üç yılına. Bu yılın en güzel gündemlerinden ilki büyük benefik şanslı gezegen Jüpiter'in sizin ikinci ev yani finansal kaynaklarla bağlantılı bir noktanızda on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde şans vaat ediyor olması. Eğer iş arıyorsanız iş bulma olasılığınız çok yüksek bir zaman dilimi. Gelirlerde bir artış söz konusu olabilir ya da yatırım metotlarınız çok isabetli olabilir. Bu dönem böyle yeteneklerinizi kullanarak bir iş yapıyorsanız çok güzel ürünler ortaya koyma ihtimalinizin de yine yoğun olduğu bir transit. Gelirlerde bir artış söz konusu olmakla birlikte eğer evli bir bireyseniz eşinizin ailesinden gelen miras ya da mülklerle bağlantılı bir takım güzel gelişmeler de yine söz konusu olabilir. Burası böyle finansal kaynaklar artması ya da e, bununla birlikte finansal çıkışlar da artacaktır. Özellikle biraz keyfi e, para çıkışları da söz konusu olabilir. Jüpiter her halükarda böyle gelirlerin artması, daha konforlu bir yaşam adına bir etki sunuyor on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde. Sonrasındaki sürece geldiğimizde yılın kalan yarısında ise Jüpiter artık Boğa burcunda transite başlıyor olacak. Özellikle bir sınava hazırlanıyorsanız ya da mevcut böyle bir eğitim programı içerisinde iseniz çok güzel bir transit. Hem böyle sınavlarda başarı elde etmek adına ya da böyle hocalar, üniversite ya da mevcut böyle lise dönemindeyseniz bu konularla bağlantılı öğrenmektir. Bir şeyleri öğrenmek adına, öğrendiğiniz şeyleri böyle sınavda başarılarla taçlandırmak adına çok desteklisiniz. Mevcut böyle kardeşler, akrabalar, kuzenlerden çok güzel destekler görebilirsiniz. Çok fazla sık seyahat etkisi verecektir. Sürekli hareket halinde olmak adına da yine bir etki olabilir. Bir taşıt almayı planlıyorsanız hani böyle bir etkiyi de yine vaat ediyor. Hatta biraz da büyük bir taşıt verecektir. Belki umduğunuzdan daha büyük bir taşıt. Ve her ne alıyorsanız taşınmaz mallar konusunda özellikle destekli ve şanslı olacaksınız. Hani belki değerini biraz daha azına alıyor olabilirsiniz. Hani burada her halükarda destek etkiler yoğun hissedilecektir. Zihin dünyanızla bağlantılı bir noktada olduğu için böyle zihnin vızır vızır çalıştığı, güzel sonuçlar elde ettiği de yine bir zaman. Jüpiter böyle güzel iki noktanızı aktive edecek yıl boyunca. Ve özellikle Jüpiter Boğa burcuna geldiğinde kadersel düğümle bir Haziran artı eksi o günlerde bir kavuşumu gerçekleşecek. Özellikle bir sınava hazırlanmayı planlıyorsanız ya da mevcut böyle bir eğitim programı içerisinde iseniz çok güzel gelişmeler olabilir. Burada alacağınız küçük bir eğitim özellikle ileriki döngüde size çok güzel kapılar aralıyor olabilir.
Bu, bu transitte özellikle böyle daha hani diksiyon eğitimi olabilir, İngilizce eğitimi olabilir. Hani küçük eğitimler, daha böyle kısa vadede eğitim programları konusunda daha talepkar olmanızı öneririm. Alacağınız küçük bir eğitim size çok fazla kapı aralıyor olabilir olarak gözüküyor. Ve kardeşler, yakın çevre, onların hayatlarıyla bağlantılı yine çok güzel gelişmeler olabilir. Bunlar bir şekilde sizi etkiliyor olabilir olarak gözüküyor. Taşıtlar konusunda da yine aynı destek etkiler hissedilecektir. Ve zorlayıcı gezegen Satürn'e geldiğimizde. Şimdi Satürn artık sizin burcunuzda. Biz artık böyle Satürn balık burcunda diye bir sürü videolar yayınlanacaktır. Satürn Mart iki bin yirmi üçten itibaren iki buçuk yıllık zaman diliminde sizin burcunuza geldiğinde artık hayatta bir arınma döngüsüne doğru ilerliyor olacaksınız. Fazlalıklarınızdan arınacağınız. Bu bir insan olabilir, bu bir düşünce yapısı olabilir. Bu mevcut hayatta böyle çok fazla takıntılarınız varsa bunlardan arınıyor olabilirsiniz. Ancak hayatın her alanında deneyim sahibi olacağınız. Tabii deneyimler haliyle biraz zorlayacaktır. Dönem dönem stres hissedeceksinizdir. Hayatta biraz daha sorumluluklar ve sorumlulukların getirdiği gerginliklerle bağlantılı bir farkındalık, bir olgunlaşma dönemi dediğimiz bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Ve bu hani iki buçuk yıl gibi uzun bir zaman diliminde burada olacağı için hayatla ilgili özellikle sağlığınıza çok dikkat edin derim. Toplumdaki intibanızla bağlantılı böyle yapacağınız e, hamlelerde çok radikal e, kararlar almamakta fayda var. Biraz daha böyle stabil, daha zamanın deneyimine, e, biraz akışına ayak uydurarak ilerlemekte fayda var. Satürn biraz sizi hayatla ilgili yorabilir. Ancak burası dediğim gibi bir arınma döngüsü ve bunun ilk süreci iki bin yirmi üç yılıyla birlikte hissediyor olacaksınız. Özellikle sağlıkla bağlantılı konularda ekstra hassasiyet ister. Hayatla ilgili disiplinli olmanız gereken konulara böyle lay lay lom bakıyorsanız bunun aslında böyle olmaması gerektiği, yani burada daha disiplinli olmanız gerektiğini yine fark edeceğiniz böyle bir deneyim süreci olarak gözüküyor önümüzdeki iki buçuk yıllık zaman dilimi. Satürn balık burcu transiti özellikle sağlık başta olmakla birlikte mevcut hayatınızda herhangi gündemin içerisindeyseniz, çünkü birinci ev hayatın her noktasına bakar. Yani hangi mücadele, hangi uğraşın içerisindeyseniz ve hangi konuyla ilgili bir güdüsel korkunuz, kompleks ya da bir kaygı endişeniz var ise burada işte o kaygıların aslında daha gerçek bir yüzeyde ele alınması gerektiğini de yine fark ediyor olacaksınız. Yani böyle bir transit. Kadersel düğümlere geldiğimizde on beş Temmuz'dan itibaren artık Boğa ve Akrep eksenindeki transitleri ve tutulmaları tamamlamış olacak. Kadersel düğümler ve Koç terazi eksenine doğru ilerliyor olacak. Bu sizin finansal kaynaklar, maddi konular, eş, evliyseniz eşinizin gelirleriyle bağlantılı konular ve biraz da böyle korku ve güdüsel hamlelerimiz, tabularımız, E, esnetemediğimiz düşünce yapıları ile ilintili bir noktanızda ilerliyor kadersel düğümler. Ve bu noktada da tutulmaları tetikliyor olacak ve ilk tutulma yirmi Nisan'da Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde gerçekleşiyor olacak. Şimdi bu tutulma yeni bir gelir, yeni bir iş ya da mevcut gelirlerinizle bağlantılı bir artış söz konusu olabilir. Bir yatırım metodu buluyor olabilirsiniz. Gelirler, yetenekleriniz, özgüveninizi tazeleyeceğiniz bir e, hamleyi de yine yapma olasılığınızı yüksek kılıyor. Bu tutulma çok olumlu e, diyebileceğim bir tutulma. Çünkü derecesi çok olumlu, derecenin yöneticisi e, Sirius'la kavuşumda yine bu da çok olumlu. Hani bu tutulma hayatla bağlantılı, gelirleriniz, değerlerinizle ilintili. Değer görmek ya da değer vermektir. Hani kendinize değer, biçtiğiniz değeri bulacağınız bir durum içerisinde olabilirsiniz. Özgüveninizi tazeleyecek bir takım durumlar olabilir. Ve burada e, özellikle paradır buranın hani ana e, teması. Para ve finansal konularda şanslı etkiler barındıran bir yeni ay. Sonrasında beş Mayıs'a geldiğimizde ise bir ay tutulması gerçekleşecek Akrep Burcu'nun on dört derecesinde. Bu tutulma bir hukuksal süreci bitiriyor olabilirsiniz. Bir mahkemelerle bağlantılı bir gündem artık neticeleniyor olabilir. Yurt dışı, uzak ülkeler ya da yabancılarla ilintili bir takım süreçler içerisindeyseniz yabancı bir şirkette çalışmak, yabancı dil öğrenmek, yurt dışına yerleşmek ya da tez, vize dönemi, üniversite hocalarla bağlantılı konular. Hani burada hangi sürecin içerisindeyseniz, örneğin ikinci evlilik de dahildir. Yani ikinci evlilikle bağlantılı bir süreçte iseniz burada artık bu konuyu sonuca, neticeye vardırıyor olma ihtimalimizin yoğun olduğu bir tutulma beş Mayıs'taki ay tutulması. on dört Ekim'e geldiğimizde ise bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak Terazi burcunun yirmi bir derecesinde. Buradaki bu yeni ayda yeni bir kredi çekmek, yeni bir borç, yeni bir alacak verecek konusu gündeminizde olabilir. Bir cerrahi müdahale ya da sağlıkla ilintili bir pürüz ortaya çıkıyor olabilir. Bunu artık bir tedavi süreciyle ilintili bir araştırmaya gidiyor olabilirsiniz. Burası böyle güdülerimizdir. Yani korku ve komplekslerinizle ilintili bir konuyla ilgili bir netlik oluşuyor olabilir e, olarak gözüküyor. Miras ya da paylaşımlı mallarla ilintili de yine e, gündemlerin çok aktive olduğu ve biraz da iletişim trafiğinin daha bu eksende olacağı bir seyahat etkisinin de yine yoğun olduğu bir tutulma ekseni on dört Ekim'deki bu tutulma. yirmi sekiz Ekim'e geldiğimizde ise bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak Boğa burcunun beş derecesinde. Yakın çevre, kardeşler, akrabalar, kuzenler, taşıtlar, yolculuk, sınavlarla ilintili konularınızda böyle bir e, süreci bitiriyorsunuz. Bu bir eğitim programını bitirmek olabilir. Hani bir kursa gittiniz, artık bunu tamamlıyor, hani sertifikanızı alıyor olabilirsiniz. Ya da mevcut kardeşlerinizin hayatıyla ilgili süreçlerdeki uğraşlar artık neticeleniyor olabilir. Sınavlar ya da bir eğitim ve öğrenmekle ilintili böyle bilgi akışıdır, bir bilgiyi öğrenmektir. Hani bununla ilgili süreçlerde artık her şeyi böyle etraflıca öğrenmek adına, donanım sahibi olmak, bilgi sahibi olmak adına bir etki oluşturuyor bu tutulmanın e, derecesi.
Ve yılın son gündemi olan yirmi üç Temmuz ile dört Eylül tarihleri arasında Venüs Retrosu olacak sizin sağlıkla bağlantılı bir noktanızda. Şimdi sağlık esasında bu yılla birlikte önümüzdeki süreçlerde sizin en çok dikkat etmeniz gereken konuların ilki diyebilirim. Çünkü Venüs'ün buradaki geri hareketi de yine bunu çok tetikliyor. Yani böyle geçmişte es geçtiğiniz, hasır altı yaptığınız bir sağlık sorunu bir anda gün yüzüne çıkabilir. Burada sağlığınızla ilgili özellikle ayıracağınız bütçe, finansal konularda hesabınızı iyi yapamıyor. Hani burada bir kontrol dışı finansal çıkışlar söz konusu olabilir. Aynı iş bölümü yaptığınız iş arkadaşlarınızla ilintili özellikle uyum ve ahenk konusunda biraz daha zorlanabilirsiniz. Sürekli böyle bir gerginlik hemen patlak veriyor olabilir. Burada iş ortamı, iş arkadaşlıkları ya da sağlıkla ilintili süreçlerde bir takım böyle tekerrüre muhtaç durumlar, yanlış ifade, yanlış anlaşılma ya da uyum e, oluşturmak, bir paydada buluşmak adına biraz daha sizi zorlayacak bir zaman olarak gözüküyor. yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında Venüs'ün bu retro geri hareketi. Günlük sağlık düzeniniz, yeme alışkanlıklarınız, beslenmeyle bağlantılı konular ya da böyle sporla bağlantılı hani daha sağlıklı ve zinde bir yaşam için yapacağınız hamlelerde bu zaman dilimine denk getirmeyin. Çünkü çok istikrar yakalamakta zorlanabilirsiniz. Genel etkileriyle bu şekildeydi iki bin yirmi üç yılı. Umarım çok böyle keyifli, bereketli, mutluluğun ve huzurun daim olduğu bir yıl olur diliyorum sizin için. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.